Amellerimizin kısmen zayi olması nasıl oluyor? Ümmeten bakan yanı da var mı? Zaten buradaki bu İhlas Risalesindeki esas temel unsur, Ümmet-i Muhammed'in hizmetini görmekteki ihlastır. Temel unsur bu zaten. Hem yirminci lemada hem yirmi birinci lemada temel unsur, Ümmet-i Muhammed'in manevi ve maddi ihtiyaçlarına çalışmak için ihlas sahibi olmaktır. Yani burada kısmen zayi olması, tabi bir müminin amelinin tamamen zayi olması, tamamen zayi olması ancak imanının gitmesiyle olur. Yoksa mümin mükerremdir, muhteremdir. Onda bir iman nuru var. Onda bir iman nuru var. Kelime-i şehadeti getirmişse, diliyle ikrar, kalbiyle tasdik etmişse, o adamda bir nur var bir kere. Temelde samimi bir ihlas var, bir nur var. Ondan sonraki kısmen zayi olur dediği, o asıl olandan sonraki olan kısımda zayiyattır. Yani iman ehlinin temeldeki olan ihlasından sonraki zayiatlardır. Bu da ümmete bakan taraf ekseriyetle. Yani Risale-i Nur talebelerinin hayatı Risale-i Nur'a satılmıştır. Hakiki nur talebelerinin kendilerine ait bir hayatları yoktur. Risale-i Nur'a satılmıştır. Risale-i Nur'a aittir. Onun için yaptığı yanlışların hepsi Risale-i Nur hesabına geçer. Yaptığı doğrular da Risale-i Nur hesabına geçer. Bu bakımdan bir nur talebesinin başkalarına bakarak yaptıkları, başkalarının yaptığı cinsten yanlışları yapma hürriyeti yoktur. O daha dikkatli, daha ihtiyatlı olmak mecburiyetindedir. Çünkü bir mükellefiyetin altındadır. Yani bir evde, bir ailede hanımın mükellefiyeti, mesuliyeti taşıdığı ağırlık başkadır. Çocuğunki başkadır, babanınki başkadır. Bir çocuk ağzına geleni mahallede söyler. En nihayet çizmeyi aşarsa gelir babasına şikayet ederler. Ama bir adam mahallede öyle bağırıp çağırıp çocuğun söylediği cinsten laflar söyleyemez. Ciddiye alınır o. Onun için bu kısmen zayi olur.
İnşallah böyle tamamen terk manasında, imanı terk manasında bir şey olmaz. Geriye kalanı zayiat kısmen manasında olur. Ama bu kısmeni çok da olur, az da olur. Onun için dikkat etmek lazım geliyor. Amellerimizin kısmen zayi olması nasıl oluyor? Yani artının üstündeki zayiatlar, ümmete bakan yanda var mı? Nur talebesinin bütün işi ümmete bakar. Kendine mahsus bir işi yoktur. Hayatı Risale-i Nur'a satılmıştır. Risale-i Nur talebesinin hayatı Risale-i Nur'a aittir. Hepsi ümmete bakar. Hı.